Safranbolu'nun korunmasında özellikle buradaki sivil mimarlık eserlerinin e, Türk insanının aklı gözündedir. Restore edilerek veya tahsis edilerek e, işlev kazanmasına olanak sağlayan kişiler vardır. Bunlardan bir tanesi rahmetli Ahmet Taner Kışlalı Bey'dir. yetmiş sekiz yılında Safranbolu'ya geldiği vakit Aras'tanın kamulaştırılması, Kaymakamlar Evi'nin kamulaştırılması, Saraçlar Evi'nin kamulaştırılması, ileriki dönemlerde Gerede İstanbul kavşağında Safranbolu'nun turistik şehir olduğunu betimleyen sarı levhaların yerleşmesi Ahmet Taner Kışlalı Bey'in bize armağanıdır. Geçenlerde Mustafa Balbay Beyefendi güzel bir kitap çıkarttı. İsmini yanlış söyleyebilirim. Atatürk devriminin centilmen, delikanlısı gibi ona benzer bir şekilde. Orada diyor ki Ahmet Taner Kışlalı Bey Safranbolu'yu dünyaya tanıtmıştır. Ahmet Taner Kışlalı Bey'i unutmayız.